Alanya Belediyesi kültürel, sosyal ve sanatsal alandaki faaliyetlerini sürdürüyor. Bu kapsamda on dört Şubat Sevgililer Günü öncesinde Alanya Belediyesi Park ve Bahçeler Müdürlüğü serasında yetiştirilen dört farklı türden üç bin çiçek fidanı Cuma Pazarı ve Mahmutlar Halk Pazarı'nda vatandaşlara ücretsiz olarak dağıtıldı. Vatandaşın büyük ilgi gösterdiği etkinlikte topluma sevgi, saygı ve sahiplenme duygusunu bir kez daha hatırlatmak istediklerini belirten Alanya Belediye Başkan Yardımcısı Ali Yenialp, Alanya aşkın, sevginin ve hoşgörünün kenti dedi.
Alanya bildiğimiz gibi sevginin, hoşgörünün, aşkın en çok olduğu yer. Alanya turizmin başkenti, bir tarih kenti.
Başkan Yardımcısı Yenialp, sekiz yüzüncü Fetih yılını kutlayacağımız Alanya'da tarihe geçmiş aşklar, düğünler yaşanmış. Alanya'nın fethinin mimarı Sultan Alaaddin Keykubat, Alanya'da Mahperi Sultan'la evlenmiştir. Biz de Alanya Belediyesi olarak insan ilişkilerine ve sosyal aktivitelere verdiğimiz önemle bu yılda Alanya Belediyesi Park ve Bahçeler Müdürlüğümüz tarafından özenle yetiştirilmiş çiçeklerimizi vatandaşlarımıza hediye ettik diye konuştu.
İnşallah sekiz yüzüncü yılını kutlayacağımız Alanya'nın fethinde, fethe baktığımız zaman bundan sekiz yüz yıl önce orada da hem fetih var, hem af var, hem hoşgörü var, hem sevgi var, hem de aşk var. Fetihle beraber bir de düğün görüyoruz orada. Ee, kalenin Fatihi Kirpard'ın kızı Mahpeyker Sultan'la Alaaddin Keykubat'ın bir evliliğini görüyoruz.